Saatler 20.13'ü gösteriyordu. Tarih 24 Kasım 1971. Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeybatısında Washington eyaletinin üzerinde zifiri karanlıkta bir fırtınanın ortasındayız. Northwest Orient Hava Yolları'na ait 305 sefer sayılı uçak, modern havacılık tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir tuhaflıkla sadece 10.000 fit yani yaklaşık 3000 metre irtifada süzülüyordu. Kabin basıncı düşürülmüş, iniş takımları açık ve kanat flapları 15 derece ayarlanmıştı. Uçak sanki havada asılı kalmaya çalışıyor gibiydi. Kokpitteki mürettebatın kulaklarına aniden keskin bir basınç değişimi hissedildi. Kulakları patlatacak gibi olan bu ani pop sesi uçağın kuyruk kısmında dengenin bozulduğunu işaret ediyordu. Pilotlar birbirlerine baktılar. O an hepsinin aklında aynı düşünce vardı. Gitti. Arka tarafta yolcu kabininde kimse yoktu. Sadece açık kalmış bir kapı, içeriye dolan dondurucu rüzgar ve boş bir koltukta duran siyah, klipsi bir kravat vardı. Bir adam sırtında 200 bin dolar nakit para ve iki paraşütle -7 derecelik dondurucu soğuğa ve saatte 300 kilometreyi bulan rüzgarın kucağına kendini bırakmıştı. Kimliği mi? Bilinmiyor. Akıbeti? Bilinmiyor. O FBI'ın Norjak dosyası olarak adlandırdığı, halkın ise D.B. Cooper olarak efsaneleştirdiği bir adamdı. Bugün havacılık tarihinin çözülemeyen tek hava korsanlığı olayını sadece efsaneleriyle değil, delilleriyle, şüphelilerin inanılmaz hayat hikayeleriyle ve o gece yaşanılanların teknik anatomisiyle inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce izlenmelerin çoğunun abone olarak geri dönüş sağlamadığını görmekteyim. Videolarımızı seviyorsanız aşağıdan abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız o geceye geçelim. Hikayemiz o olaylı geceden sadece birkaç saat önce Portland Uluslararası Havalimanı'nda başladı. 1971 yılındayız. Havacılığın altın çağı denilen ancak aynı zamanda hava korsanlığı altın çağı olarak da bilinen bir dönemdeyiz. O yıllarda uçağa binmek, bugünkü gibi X-ray cihazlarından geçmek, ayakkabılarınızı çıkarmak veya sıvı kısıtlamalarına uymak anlamına gelmiyor. Bir bilet alıp elinizi kolunuzu sallayarak uçağa yürüyebilirdiniz. Öğleden sonra saat 2 sularında Northwest Orient Hava Yolları bankosuna yaklaşan bir adam tarihin akışını değiştirmek üzereydi. Görgü tanıklarına göre bu adam 1.78 ile 1.83 boylarında, 40'lı yaşlarının ortalarında, siyah bir yağmurluk, koyu renk bir takım elbise, beyaz bir gömlek ve ince siyah bir kravat giymişti. Ayağında mokasen ayakkabılar, gözünde ise o dönemin modası olan kemik çerçeveli siyah güneş gözlükleri vardı. Bilet satış görevlisine yaklaştı ve Seattle'a tek yön bir bilet istedi. Ücret 20 dolar. Ödemeyi nakit yaptı. İsmini sorduklarında ise kısa ve net bir cevap verdi. Dan Cooper. Burada ismi hakkında küçük bir parantez açalım. Medya daha sonra bir hata yaparak onu D.B. Cooper olarak dünyaya duyuracak ama o kendine Dan Cooper demişti. Bu ismin tesadüf olmadığı düşünülüyor. Dan Cooper o yıllarda Avrupa'da popüler olan Kanada Kraliyet Hava Kuvvetleri pilotunu konu alan bir çizgi roman karakteriydi. Bu detay şüphelimizin çizgi roman kültürüne hakim, belki de Avrupa'da bulunmuş bir havacılık tutkunu olduğuna dair ilk ipucuydu. Cooper 305 sefer sayılı Boeing 727-100 tipi uçağa bindi ve en arka sıradaki 18C, bazı raporlara göre de 18E numaralı koltuğa oturdu. Uçak kapasitesinin çok altındaydı. Sadece 36 yolcu ve 6 mürettebat vardı. Cooper rahat tavırlarıyla dikkat çekiyordu. Hatta uçak kalkmadan önce bir bourbon ve soda sipariş etti. Parasını ödedi ve üstü kalsın dedi. Kibar, sakin ve kesinlikle bir suçlu profili çizmeyen bir iş insanı görüntüsündeydi. Uçak saat 14.50'de havalandı. Portland ile Seattle arası uçuş süresi sadece 30 dakikaydı. Kalkıştan kısa bir süre sonra Cooper koridorda kendisine en yakın oturan uçuş görevlisi Florence Schaefer'a el etti ve ona katlanmış küçük bir kağıt uzattı. O dönemde yalnız seyahat eden iş adamlarının hosteslere telefon numaralarını vermesi oldukça yaygındı. Florence de bunun bir asılma girişimi olduğunu düşünerek kağıdını açmadan cebine attı. Ancak Cooper bu hareketi beklemiyordu. Hafifçe öne eğildi ve o tarihe geçen cümleyi fısıldadı.
Bayan, o nota baksanız iyi olur. Çantamda bomba var.
Florence şaşkınlık içinde notu çıkardı ve okudu. Notta tamamı büyük harflerle ve keçeli kalemle yazılmış şu ifadeler yer alıyordu. Çantamda bomba var. Gerekirse kullanırım. Yanıma oturmanızı istiyorum. Bu bir uçak kaçırma eylemidir. Florence, Cooper'ın yanına oturduğunda adamın blöf yapıp yapmadığını anlamak istedi. Cooper, sakin bir şekilde yanındaki ucuz evrak çantasını araladı. Florence'ın gördüğü manzara kanını dondurmaya yetti. Kırmızı renkli, dinamit lokumuna benzeyen 8 silindir, büyük bir pil ve karmaşık kablo düzenekleri. Bu profesyonelce hazırlanmış bir düzenek gibi görünüyordu. Cooper çantasını kapattı ve taleplerini sıralamaya başladı. Ancak talepleri o güne kadar görülen siyasi korsanlardan çok farklıydı. O, Küba'ya gitmek ya da siyasi bir mahkumu serbest bıraktırmak istemiyordu. Onun istediği şey çok basitti: Nakit para ve kaçış bileti. Talepleri şunlardı: 200 bin dolar, Amerikan parası cinsinden 20 dolarlık banknotlar halinde. Bugünün parasıyla yaklaşık 1,6 milyon dolar. 4 tane paraşüt, 2 ana sırt paraşütü ve 2 yedek göğüs paraşütü. Ve son olarak bir yakıt kamyonu. Seattle'a indiklerinde uçağı tekrar doldurmak için hazır bekleyen bir tanker. Burada 4 paraşüt istemesi FBI'nin zekice bir tuzağa düşürdü. Yetkililer Cooper'ın uçaktaki rehinelerden birini veya mürettebatı kendisiyle birlikte atlamaya zorlayacağını düşündüler. Bu yüzden ona bozuk veya sabote edilmiş paraşüt veremezlerdi. Kendi güvenliğini başkalarının hayatını kalkan yaparak garantiye almıştı. Cooper taleplerini iletmesi için diğer uçuş görevlisi Tina Mucklow'u kullandı. Tina, Cooper ile kokpit arasında mekik dokurken Cooper'ın sakinliğine hayran kalmıştı. Adam ne bağırıyor, ne terliyor, ne de kabalaşıyordu. Hatta Tina'ya merak etme, her şey yolunda gidecek diyerek teselli bile veriyordu. Pilot William Scott durumu kuleye bildirdiğinde yer yerinden oynadı. Havayolu şirketi Northwest Orient'ın başkanı Donald Nyrop, yolcuların hayatını riske atmamak için her istediğini verin emrini verdi. Ancak 200 bin doları bir araya getirmek ve 4 adet sivil tipi paraşütü bulmak zaman alacaktı. Uçak Seattle üzerinde yaklaşık 2 saat boyunca daireler çizdi. Bu sırada FBI, Seattle'daki bankalardan para topluyordu. Paralar rastgele seçilmemişti. Çoğu 1969 serisi 20 dolarlık banknotlardı ve seri numaraları FBI tarafından önceden mikrofilme kaydedilmişti. Yani Cooper bu parayı harcamaya kalktığı anda alarm zilleri çalacaktı. Paraşütler konusunda ise ilginç bir kriz yaşandı.
Cooper askeri paraşütleri reddetmişti. Özellikle spor paraşütleri, yani sivil, serbest düşüş paraşütleri istiyordu. Bu, onun paraşütçülük konusunda bilgili olduğunu gösteriyor. Askeri paraşütler genellikle statik hat ile çalışır. Yani uçaktan atladığında otomatik açılır. Ancak bir Boeing 727'den atlayacaksanız ve bunu manuel olarak yapacaksanız serbest düşüş ekipmanına ihtiyacınız vardır. FBI sonunda yerel bir paraşüt okulundan 4 adet paraşüt temin etti. Ancak burada kritik bir hata yapıldı ya da belki de kaderin bir cilvesiydi. Okuldan aceleyle alınan yedek paraşütlerden biri aslında dummy, yani kukla denilen, sadece eğitim amaçlı kullanılan ve açılamayan içi dikili bir paraşüttü. Bu detayı aklınızda tutun çünkü finalde çok önemli olacak. Saat 17.39'da uçak Seattle Tacoma Havalimanı'na indi. Cooper uçağın en karanlık köşeye park edilmesini ve tüm pencere perdelerinin kapatılmasını istedi. Keskin nişancılardan korunmak için her şeyi düşünmüş. Operasyon tıkır tıkır işledi. Tina Mucklow uçağın arka merdiveninden parayı ve paraşütleri teslim aldı. Karşılığında Cooper 36 yolcuyu ve hostes Florence Schaefer'ı serbest bıraktı. Ancak pilot Scott, yardımcı pilot Rataczak, uçuş mühendisi Anderson ve hostes Tina Mucklow'un uçakta kalmasını emretti. Yolcular indikten sonra uçakta sadece Cooper ve 4 mürettebat kalmıştı. Yakıt ikmali yapılırken Cooper kokpite uçuş planını iletti. Bu plan onun sadece bir macera perest değil, aynı zamanda havacılık tekniklerine hakim bir uzman olduğunu kanıtlıyordu. İstediği uçuş parametreleri şunlardı. Rota, Mexico City. İrtifa, maksimum 10.000 feet yani 3000 metre. Bu, kabin basıncına ihtiyaç duyulmadan nefes alınabilecek bir yükseklikti. Hız, mümkün olan en düşük hız yani yaklaşık 100-150 knot yani 190 ile 277 kilometre hız. 4. Konfigürasyon. İniş takımları açık kalacak. Kanat flapleri yani kanadın arkasından uzayan parçalar 15 derece açık olacak. Ve son olarak da kabin basıncı. Uçak basınçlandırılmayacak. Cooper ayrıca uçağın arka kısmındaki aft air stair denilen merdivenin açık bırakılarak kalkış yapılmasını istedi. Boeing 727 o dönemde arkadan merdiveni olan tek ticari jet uçağıydı. Bu merdiven havalimanlarında körük veya harici merdiven olmadan yolcu alıp indirmeyi sağlıyordu. Ancak mürettebat merdiven açıkken kalkış güvenli olmayacağını söyleyerek itiraz etti. Cooper, "Sorun değil, havadayken ben hallederim" dedi. Saat 19.40'da uçak Seattle'dan tekrar havalandı. Rota güneye, Reno üzerinden Meksika'ya doğruydu. Ancak Cooper'ın Meksika'ya gitmeye hiç niyeti yoktu. Uçak havalanır havalanmaz Cooper, Tina Mucklow'a kokpite gitmesini ve kapıyı kapatmasını emretti. Tina son kez arkasına baktığında Cooper'ı kravatını çıkarıp koltuğa bırakırken gördü. Artık kabinde tek başınaydı. Uçağın peşine McChord hava üssünden kalkan iki F-106 savaş uçağı takıldı. Ancak Cooper'ın dahiyane planı burada devreye girdi. Savaş uçakları süpersonik hızlar için tasarlanmıştı. Cooper'ın yavaş uçan, alçak irtifadaki ve ışıkları kapalı uçağını takip etmekte zorlanıyorlardı. Fırtına ve bulutlar da görüşü tamamen engelliyordu. Saat 20.00 sularında kokpitte bir ikaz ışığı yandı. Aft air stair kilidi açılmıştı. Cooper merdiveni indirmeye çalışıyordu. Saat tam 20.13'te olay örgüsünün en kritik anı yaşandı. Pilotlar kulaklarına o ani basınç değişimini hissettiler.
Cooper artık uçakta yoktu. Uçak Reno'ya indiğinde FBI ajanları silahları çekilmiş halde içeri daldı. Ancak Cooper gitmişti. Arkasında bıraktığı şeyler ise bir hayalet hikayesinin parçaları gibiydi. Siyah kravat ve iğne, 66 adet sigara izmariti ve 2 paraşüt. Cooper 4 paraşütten ikisini almıştı. Ancak burada garip bir durum vardı. Aldığı ana paraşüt daha düşük kaliteli, askeri tip bir paraşüttü. Oysa uçakta bıraktığı Pioneer marka paraşüt profesyonellerin tercihi olan yönlendirilebilir lüks bir ekipmandı. Daha da kötüsü aldığı yedek paraşüt o kukla, dummy olan yani açılamayan eğitim paraşütüydü. Bu detaylar Cooper'ın aslında sanıldığı kadar usta bir paraşütçü olmayabileceğini gösteriyordu. Ya da bu durum karanlıkta yaptığı aceleyle bir hataydı. Yıllar sonra Vatandaş Dedektifler adlı bağımsız bir araştırma grubu Cooper'ın kravatını modern elektron mikroskoplarıyla inceledi. Buldukları şeyler şok ediciydi. Kravatın üzerinde saf titanyum ve antimon partikülleri vardı. 1971 yılında titanyum günlük hayatta kullanılan bir metal değildi. Sadece çok özel havacılık tesislerinde veya kimya fabrikalarında bulunurdu. Bu bulgu Cooper'ın Boeing'in süpersonik uçak projesinde çalışan bir mühendis veya teknisyen olabileceği teorisini güçlendirdi. Hatta kravattaki alüminyum spiral parçacıkları metal işleme atölyelerinde çalışanların üzerinde biriken türdendi. Yani Cooper beyaz yakalı bir yönetici değil, sahada çalışan bir teknik eleman olabilirdi. Olaydan tam 9 yıl sonra 1980'de FBI'nin en büyük ipucu toprağın altından çıktı. 8 yaşındaki Brian Ingram ailesiyle Columbia Nehri kıyısındaki Tena Park mevkiinde piknik yaparken kumun 5-10 santim altında çürümüş para desteleri buldu. Toplam 5800 dolar. Seri numaraları Cooper'ın fidyesiyle eşleşiyordu. Peki para oraya nasıl gelmişti? FBI'ın teorisine göre Cooper paraları bir nehre düşürmüş, paralar yıllar içinde sürüklenerek Columbia Nehri'ne taşınmış ve kuma gömülmüştü. Ancak jeologlar ve araştırmacılar buna şüpheyle yaklaştı. Paraların bulunduğu yer nehrin akış yönüne ve dip ısına göre doğal yollarla oraya gelemeyecek kadar yukarıdaydı. Ayrıca paralar nehirde 9 yıl sürüklenmiş gibi değil de sanki oraya bilinçli olarak gömülmüş gibi duruyordu. Lastik bantlar bile hala üzerindeydi. Acaba Cooper hayatta kaldı ve bu parayı kendini öldü göstermek için oraya mı gömdü, yoksa bir suç ortağı mı vardı? FBI'nin dosyasına 1000'den fazla şüpheli girdi. Ancak 3 isim diğerlerinden ayrılıyor. 1. Richard McCoy, kopyacı korsan. Cooper olayından sadece 5 ay sonra Richard McCoy adında bir Vietnam gazisi ve yeşil bereli tıpkı Cooper gibi bir Boeing 727 kaçırdı. Arka merdivenden atladı ve 500 bin dolarla kaçtı. Yakalandığında evinde paraşüt ve para bulundu. McCoy Cooper olabilir miydi? Ancak McCoy fiziksel olarak Cooper'a benzemiyordu ve o gece Utah'ta ailesiyle yemekte olduğu kanıtlandı. McCoy hapse atıldı ama hikayesi burada bitmedi. İnanılmaz bir şekilde hapishaneden bir çöp kamyonunu kaçırarak firar etti. Sonunda FBI ile girdiği bir çatışmada öldürüldü. FBI onu Cooper olarak değil, yetenekli bir kopyacı olarak dosyaladı. 2. Robert Rackstraw, CIA ajanı mı?
Eski bir ordu helikopter pilotu ve patlayıcı teknik uzman. Zeki, karizmatik ve manipülatif. Case Breakers adlı bir araştırma grubu Rackstraw'ın Cooper olduğuna dair güçlü kanıtlar sunduğunu iddia etti. 1971'de gazetelere gönderilen ve "Ben Cooper'ım" diyen şifreli mektupları çözdüklerini ve bu şifrelerin Rackstraw'ın askeri birliğini işaret ettiğini öne sürdüler. Hatta Rackstraw'ın CIA adına çalıştığı ve İran-Kontra skandalına karıştığı için korunduğu teorileri bile ortaya atıldı. Rackstraw 2019'da öldü ve asla itiraf etmedi. 3. Sheridan Peterson. Boeing'de Teknik Yayınlar Departmanı'nda çalışan eski bir deniz piyadesi. Smoke Jumper yani orman yangınlarına paraşütle atlayan bir itfaiyeci olan Peterson, kravatta bulunan titanyum partiküllerine en çok uyan profile sahipti. Boeing 727'nin teknik detaylarını biliyor. Fiziksel olarak Cooper'a çok benziyordu. FBI onu sorguladı ama asla yeterli delil bulunamadı. Cooper'ın hayatta kalıp kalmadığını asla bilemeyiz. İstatistikler o geceki fırtınada o kıyafetlerle ve bozuk bir paraşütle yapılan atlayıştan sağ çıkma ihtimalini sıfıra yakın gösteriyor. Ancak cesedi asla bulunamadı. Cooper'ın mirası ise bugün hala her uçakta bizimle. Olaydan sonra tüm Boeing 727'lere Cooper Vane yani Cooper kanadı adı verilen basit bir kilit sistemi takılması zorunlu kılındı. Bu küçük metal parça uçağın arka merdiveninin uçuş sırasında açılmasını engelliyor. Cooper sadece 200 bin dolara alıp gitmedi. Havacılık dünyasındaki masumiyeti de yanında götürdü. O, sistemin açığını bulan, teknolojiyi kendi lehine kullanan ve arkasında tek bir iz bile bırakmadan tarihin en büyük gizemlerinden biri haline gelen bir hayaletti. Belki de şu an dünyanın herhangi bir yerinde yaşlı bir adam viskisini yudumluyor ve 1971'in o fırtınalı gecesini gülümseyerek hatırlıyordur. Ya da Washington ormanlarının derinliklerinde yosun tutmuş bir iskelet ve çürümüş paralar keşfedilmeyi bekliyordur. Sizce D.B. Cooper kimdi? Bir dahi mi yoksa şanslı bir aptal mı? Abone olmayı unutmayın.